Başlamadan.
Tamam.
Tellerden bir tane daha mı getirelim?
Uzun olması lazım.
Şurayı hemen boyayalım.
Buraya bir tane daha bir şey bağlayabiliyor muyuz?
Mavi.
Başlamadan mı? Tamam. Bir ölçsün.
Yayıp koydum buraya. Şimdi aslında biz şöyle düşünmüştük. Bu yeni çıkan
Sanki tanınıyorsun.
Önce bir oraya bir atlas stent üç milimetre, biraz daha uzun yirmi dört milimetre bir atlas koymak istiyoruz.
Kahve iç, kahve içeceğiz hocam. Evden kahve getirdim.
Turgut Özal Tıp Merkezi'nden Girişimsel Nöroradyoloji bölümünden Profesör Doktor İsmail Okan Yıldırım. Yaklaşık bir on iki, on iki yıldır burada öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Bu ayın on yedisi ile yirmi biri arasında İstanbul'a İstanbul'da yapılan bir toplantıda konu başlığı kıtaları birleştir, kıtaları ve kültürleri birleştirmek, kıtaları, kıtaları ve kültürleri birleştirmek adlı büyük bir kongrede yaklaşık bin dört yüz dokuz katılımcının hem ulusal hem uluslararası Asya ve Avrupa Nöroradyoloji Derneklerinin beraber düzenlediği bir toplantıda biz de merkezimizden meslektaşlarımıza canlı yayında bir beyin baloncuğu, kapalı yöntemle bir beyin baloncuğu ameliyatı yaptık. Bu ameliyat salondan canlı izlenerek canlı izle, izlendi ve İstanbul'da birçok duayen hocam, duayen hocamızın da katıldığı işlemi onların önerileriyle ya da konuşarak gerçekleştirildi. E, canlı yayın vakaları e, takdir edersiniz ki çok e, stresli anlarda oluyor, o, olan şeyler ve bir beyin ameliyatının canlı yayınlanması e, bu bizim üniversitemiz hem de kurumumuz için e, aslında gurur verici bir olay. E, hastamızda e, bu beyin ama e, beyin baloncukları aslında iki şekilde yapılabilen ameliyatlar. Hem kapalı yöntemlerle hem de açık yöntemlerle yapılan ameliyatlar. Kapalı yöntemlerle e, yapılan ameliyatlarda çok önemli derecede yüksek e, teknoloji gerektiren ve e, tecrübe gerektiren ameliyatlar. Yaptığımız ameliyatın e, en önemli özelliği zor bir teknikle yapılmış olması.
Çok fazla e, merkezde yapılan ameliyat e, şekilleri değil bunlar. Aynı zamanda böyle bir zor bir ameliyatı canlı yayında bu işin duayenleriyle beraber ve Asya ve Avrupa'dan katılım gösteren bin dört yüz dokuz katılımcını sunarak yapmak bizim için de hem aynı zamanda stresliydi ve aynı zamanda başarılı olduğumuz için de mutlu olduğumuz bir durumdu. Hastamız şu an gayet iyi. Şu an taburcu etmek üzereyiz. Bununla beraber bu canlı yayın ameliyatını yaparken yaşadığımız ilginç bir olaydan da ben bahsetmek istiyorum. Biz bu canlı yayın olayını yaparken ünitemize acil bir beyin kanamasıyla başka bir hasta intikal etti. Bu intikal edince bir taraftan canlı yayından ekibimizi ikiye bölmek zorunda kaldık. Bir taraftan salona canlı yayın yaparken diğer taraftan da öbür ekibimiz diğer ameliyatı başarıyla gerçekleştirdi. E, aynı anda iki ameliyatı birden gerçekleştirmiş olduk. Gerçekten ben meslek hayatımda e, çok zorlandığım anlardan bir tanesiydi.